Emeklilik planlamasını konuşacağız. Emeklilik planlaması gerçekten de çok önemli bir konu. Özellikle üstüne basa basa her yayında vurguluyoruz. Sizler de, siz de bununla ilgili e, özel videolar çekiyorsunuz. Şimdi e, emeklilik planlamasıyla o zaman başlayalım diyorum ben Özgür Bey. İzleyicilerimizin yorumlarına da tabii ki yer vermeye çalışacağız yayın süresince. Emeklilik planlamasını e, insanlar neden yapmalılar ve artık kimler emeklilik planlaması yapmalı? Bunu detaylı bir şekilde bize aktarırsanız, çünkü çok fazla soru geliyor bununla ilgili. Kafalar biraz karışık. Bir emeklilik planlaması yapması gerektiğini artık herkes e, algıladı, biliyor. Ama kimler yapmalı ve nasıl yapmalı?
Emekli olmak isteyen herkes emeklilik planlaması yapmalı. Emekli olduğunda kafasının rahat olmasını istiyorsa, yarın öbürsü gün yanlış bir işlemden dolayı emekliliği iptal olmasın istiyorsa emeklilik planlaması yapmalı. Doğru zamanda emekli olmak istiyorsa emeklilik planlaması yapmalı. Emekli olacağı yaştan daha sonraki yaşlarda emekli olmaması için, yani doğru zamanda emekli olabilmesi için emeklilik planını yapması gerekiyor.
Çok önemli.
Alacağı emekli aylığını bilmesi ve ileride daha iyi emekli aylığı nasıl alır bunu bilebilmesi için emeklilik planlaması yapmalı. Cebinden fazladan boş yere para ödememek için emeklilik planlaması yapmalı. Hem cebinden boş yere fazladan para ödeyip hem de düşük emekli aylığı almamak için emeklilik planlamalarını yapmaları gerekiyor. Doğum borçlanması, askerlik borçlanması, yurt dışı borçlanması, diğer borçlanmalar prim günlerini nasıl tamamlayabilir? Fazla günü varsa nasıl yol izleyebilir? Çiftçi mi, esnaf mı, işveren mi, çalışan mı, yeraltı çalışanı mı, maden çalışanı mı, asker mi, polis mi, banka çalışanı mı? Bunların hepsinin ayrı ayrı emeklilik hesaplamaları, emeklilikle ilgili son bin iki yüz altmış bir günü biliyor mu? Nereden emekli olacak? Hangi statüden? Sosyal Güvenlik Kurumu birleşti. S S K Bağkur Emekli Sandığı S G K oldu. Ama hala geçmişte olduğu gibi yine ayrı ayrı şartlarda, koşullarda emekli olunuyor. Hangi statüden emekli olacak? Normal emeklilik mi? Yoksa kısmi emeklilik mi? Aynı zamanda Bağkur, S S K Bağkur Emekli Sandığı'nın normal emeklilikleri, kısmi emeklilikleri dışında malulen emekliliği, engelli vergi indirimli emekliliği, herkesin vergi indirim belgesi alması gerekiyor mu, gerekmiyor mu, nasıl bir yol izleyecek? Muhakkak bunları bilmesi gerekiyor. Sadece iki tane örnek vereceğim ve sonlandıracağım.
Evet.
Bugün bir kişi beni aradı. bin dokuz yüz seksen bir doğumlu. Bu kişinin emekli aylığı yaklaşık on iki bin lira. Ama emekliliğine daha çok uzun süre var. altmış yaşında emekli olacak, iki bin kırk birde emekli olacak. iki bin kırk bire kadar bundan sonraki süreçte de artık işten ayrılmış, kurumsal işletmelerde çalıştıktan sonra kendi adı, kendi adına bir işletme açacak. Kendi adına işletme açarsa Bağkurlu olacak. bin iki yüz altmış bir günden daha fazla Bağkur primi öderse Bağkur statüsünden emekli olacak. Yatırdığı primler bu kişiyi geç emekli edebilir. Daha çok prim günüyle emekli edebilir. Daha düşük emekli aylığı alabilir. Yatırdığı paralar boşa gidebilir. Geçmişte kurumsal firmada çalıştığı yüksek primlerin oluşturduğu emekli aylığını heba edebilir. Mesela biz bu kişiyle bir emeklilik planlaması yaptık.
Hımm.
İyi ki varsınız Özgür Bey dedi. Yaklaşık kırk dakika, kırk beş dakika görüştük. Belki de şu anda yayınımızda izliyordur. Bizi takip edenlerden birisi, bir e, bilgisayar mühendisi. E, sonra nasıl firma kurabilirim dedi. E, ben aynı zamanda bir mali müşavirim biliyorsunuz. Nasıl işletme açabilirim? Nasıl şirket kurabilirim? Nasıl vergi öderim? Hangi işletmeyi açayım? İşte nasıl kurulur? E, biz bu sefer de isteyenlere mali müşavirlik hizmetlerini de yapıyoruz biliyorsunuz.
Evet, evet.
E, sosyal güvenliği, mali müşavirliği beraber değerlendirip bilgiler aktarıyoruz. İnsanların hoşuna gidiyorlar. E, ve de ne zaman ne şekilde emekli olacağını biliyor. E, onun dışında biraz önce yine bir kişiyle görüştüm. E, bana mesaj olarak bir <clears throat> meslektaşımız, mali müşavir arkadaşımız yazmış. Diyor ki yüzde kırk altı engelli, yaşa tabi olmadan emekli olmak istiyor.
Hı hı.
E zaten engelliler yüzde kırk ve üstünde vergi indirim belgesi alarak yaşa tabi olmadan zaten emekli olur. Ha, öyle mi dedi?
He.
Evet, <laughs> öyle dedim. E, bu nedenle hemen vergi indirim belgesini alın ve bu kişinin ilk işe başlama tarihine göre sigortalılık süresi ve prim günü tamsa yaş şartı aramadan emekli olabilir gibi bilgiler aktarıyoruz.
Yani.
Sosyal güvenlik çalışma hayatı çok kapsamlıdır, çok derindir.
Evet.
Hata yapmamak için kendi adınıza iş yeriniz varsa kendi adınıza iş yerinizde mi çalışıyorsunuz? Ee, başka yerde kendinizi sigortalı mı gösteriyorsunuz? Sahte sigortalılık mı? Birisine para mı veriyorsunuz? Yani her şeye dikkat edeceksiniz. Çünkü çok kişinin emekli iptal oluyor. Bunların hepsi bir bütün. Bunların hepsine de ben emeklilik planlaması diyorum.
Evet. Peki mesela, hani, eee, emeklilik planlaması yapması gerektiğini kişi, eee, nasıl anlayabilir? Sonuç olarak, hani, herkesin de bir emeklilik planlaması yapmasına gerek yoktur. Yani bir bir kişi mesela ya ben emeklilik planlaması yapmamalı mıyım acaba'nın kanısına nasıl varacak?
Ya mesela sadece S S K'lı olarak çalışmışsa başlangıcı belli. Emekliliğine de bir yıl var, iki yıl var. E, tarihi de biliyor. S S K'lı olarak çalışmış. Başka alternatiflerle emekli aylığını yükseltme şansı da yoksa o kişinin bir danışmanlık almasına gerek yok. Ama S S K var, Bağkur var, emekli sandığı var, işten ayrılmayı düşünüyor, kendi adına işletme açmayı düşünüyor, başka yerde sigortalı, şirket ortağı emekli olmak için e, kendi iş yeri dışında başka yerde sigortalı oluyorsa ya da kendi iş yerinde bilmeden yanlışlıkla sigortalı oluyorsa bu durumda olan kişilerin eksik günler nasıl tamamlanır, nasıl yol izleyeyim, ek beş mi, ek altı mı, ek dokuz mu, ne ödeyeyim, daha teşvikten, desteklerden yararlanarak daha, daha az primleri nasıl öderim, günlerimi tamamlarım, nasıl emekli olurum e, gibi. Yani ne zaman emekli olacağını bilmiyorsa, nasıl bir yol izleyeceğini bilmiyorsa, kafasında küçük bir soru işareti varsa bu kişinin emeklilik planlaması yapması gerekir.
En çok da mesela şeyle ilgileniyor, e, vatandaşlar Özgür Bey, yani maaşımı nasıl yükseltebilirim? Bu emeklilik planlamasını yaparken, e, mesela maaşlarını kimler yükseltebilir? Hani sizin aracılığınızla diyorsunuz ya, ma-, yüksekten maaş alabilir. E, kimler yükseltebilir mesela maaşlarını?
Emekli aylığını herkes yükseltebilir.
Nasıl? <chuckles>
Yani emekli aylığı günlük ücrete göre belirleniyor. Her zaman söyledim. Birincisi Bağkur'dan değil S S K'dan zaten emekli olmayı tercih ederseniz yüzde on altı, yüzde on sekiz, yüzde yirmi daha fazla zaten emekli aylığı alırsınız. E bir de emekli aylığını günlük ücret belirler. Günlük ücretiniz ne kadar yüksek olursa devlete ödediğiniz para cebinizden çıkan para değil. Günlük ücretiniz ne kadar yüksek olursa emekli aylığınız o kadar yüksek oluyor. Bu nedenle günlük ücretin önemini anlatmaya çalışıyoruz. İmkanı olanları günlük ücretlerini yükseltme yoluna gidebilirler. Çalışırken nasıl? İşverenlerle görüşerek daha detaylarını e, ben uzun uzun anlatıyorum. Yani şimdi ben burada otuz saniyede, yirmi saniyede anlatacağım bilgi o kişinin daha çok kafasını karıştırabilir.
Evet.
Çünkü biz bunları yarım saatte anlatıyoruz.
Evet, anladım.
kırk dakikada bazen anlatıyoruz.
Yok ama, e, çok güzel oldu. Yani öyle güzel başlıklarla anlattınız ki, e, büyük an-, ölçüde açıkçası bu kafa karışıklığının emeklilik planlaması ile ilgili, e, giderildiğini düşünüyorum şu anda. E, gerçekten de önemli emeklilik planlaması yapması. Neden ve nasıl yapmanız gerektiğini Özgür Bey çok güzel özetledi. Daha detaylı bilgi almak, danışmanlık hizmeti almak isterseniz de Özgür Bey ve ofisi ekibi, e, sizlerin bu anlamda hizmetinizde. Telefonları, e, ekranlarda görüyorsunuz şu anda. Ekranda görmüş olduğunuz telefon numaraları Özgür Bey'in ofisinin telefon numarası sıfır beş yüz kırk üç altı yüz yirmi beş beş altı yüz yirmi beş WhatsApp hattı. E, bu WhatsApp hattına, e, isim, soy isim ve danışmanlık hizmeti istiyorum, e, yazarsanız, değil mi? Yanlış söylemiyorum. E, Özgür Beyler size geri dönüş yapacaklar ekibiyle birlikte.
Evet, doğru.
Eğer bir emeklilik planlaması yapmak, e, zorunluluğu hissediyorsanız, böyle bir ihtiyacınız varsa Özgür Bey'e bu konuda başvurabilirsiniz. Ya da hiç
Sadece